Evet, integralde mutlak değerin içeride ve dışarıda olmasının farkından bahsedeceğiz. Bakın ilk integral m'den n'ye mutlak fx dx integrali. Diğeri ise mutlak değer içinde m'den n'ye fx dx integrali. Bunların farkı nedir? Bakın aşağıda 2-3 tane grafik göstereceğim. O farkları şimdi anlayacağız. Mesela ilk fonksiyon için m ve n sayıları verilmiş. Şimdi integral m'den n'ye fx dx kaçtır diye sormuş olsa 8'dir, öyle değil mi? Çünkü o integral bu taralı alanı bize verecek. Şimdi mutlak değer koyduğu anda buraya hiçbir şey değişiyor mu? Zaten fonksiyonun aldığı değerler pozitif. O zaman bu da 8 yapacak. Peki gene aynı fonksiyon için konuşalım. M'den n'ye fx dx integrali ne dedik zaten? 8'dir demiştik. Bunun şu en dışına mutlak değer koyarsa gene ne olacak? 8 olacak. Yani demek ki bununla bu aynı sonucu veriyor. Aynı sayısal değeri veriyor. Peki ikinci duruma bakalım. Yani fonksiyonun tamamen negatif değerler aldığı duruma bakalım. Şimdi integral m'den n'ye fx dx'i bize sormuş olsa ne alırız cevap olarak? Eksi 8 alırız. Fonksiyon tamamen negatif değerler aldığı için bu integralin sonucu eksi 8 çıkar. Peki f'e mutlak değer koyarsa bu sefer grafik nasıl bir hale geliyor bakın. Yukarıya doğru katlanıyor x eksenine göre. O zaman üsttekine benziyor. Yani bu integralin değeri artı 8 oluyor. Peki mutlak değer dışlarda olsa. Mutlak değer dışarıda olsa. Bu integralin cevabı eksi 8'di. Mutlak değer dışarıda olunca ne oluyor cevap? Eksi 8'in mutlak değeri oluyor. Gene artı 8 oluyor. Bakıyorum gene mutlağın içeride ya da dışarıda olması fark etmiyor. Fakat eğer grafik bu şekildeyse, yani fonksiyonun bir kısmı yukarıda x eksenine referans alarak söylüyorum, bir kısmı aşağıdaysa bu integrali sormuş olsa bakın ne diyeceğiz cevap olarak? Eksi 2 diyeceğim. Neden? Üst tarafta 3, alt tarafta 5. Peki şimdi mutlak değeri koyalım. Mutlak değeri fx dx sorulmuş olsa. Fx'in mutlak değeri dediği zaman ne yapmamız lazım? Şu alta inen alanı yukarı katlamamız lazım. O zaman şurada 5 birimlik bir alan oluşacak. Yani bu integralin cevabı 8 gelecek. Ancak m'den n'ye fx dx integralinin önce sonucunu